Profillerinden bahsetmeden önce ben biraz yine geçen seferki gibi katılamayanlar ve izleyemeyenler için Janes'den çok kısa bahsetmek istiyorum. Janes 1898 yılında kurulan bir şirket. Fakat öncesinde aslında çıkış noktası Fred Jane'in gemileri resmetmeye ilgisinin olması ve zamanla o kadar çok gemiyi resmediyor ki bu alanda ansiklopedik bilgi sahibi oluyor Fred Jane. Resmettiği dünyadaki gemileri Fighting Ships isimli bir kaynakta topluyor ve bu kaynağı yayınlıyor. Bu kaynak dünya çapında çok büyük bir ilgi görüyor ve zamanla Janes tarafından basılan eserler askeri ve savunma konularında temel başvuru kaynakları haline geliyor. Özellikle ismine aşina olduğunuzu düşündüğüm Defense Weekly, Intelligence Review gibi haber kaynakları veya All the World's Aircraft, Fighting Ships gibi referans kaynakları savunma sanayide oldukça bilindik ve saygın kaynaklar. Tabii ki zamanla artık teknolojinin ilerlemesi ve kaynakların basılıdan artık bugünkü online erişebilir haline almasıyla daha kolay bir erişim, online bir erişim söz konusu oluyor. Herhangi bir sistem kurulumuna gerek yoktur. Janes'e bir web tarayıcısından 7/24 online olarak erişebilirsiniz. Abonelik sağlandığında kullanıcı adı ve şifrelerinizle internet üzerinden kaynaklara erişim sağlayabiliyor olacaksınız. Janes'in çok detaylı bir ürün ağacı var. Gerçekten çok fazla detay var. Ama şöyle çok basit olarak bahsetmek gerekirse küçük küçük kaynaklardan, tek tek kaynaklardan modüller oluşuyor. Bunu nasıl düşünebilirsiniz? Defense Weekly gibi, Intelligence Review gibi tek tek haber kaynakları bir araya gelerek modülleri oluşturuyor. Bu modüller de Intel Center'ları oluşturuyor. Janes içerisindeki en büyük kaynaklar Intelligence Center'lar. Intelligence Center'ların altında birden fazla modül var. Bu anlamda biraz sonra da bir tablo olarak göstereceğim size ama abonelik seçenekleri konusunda da fikir veriyor bize aslında. Ama Intelligence Center'ların Janes'i oluşturan ana kaynaklar olduğunu söyleyebiliriz. Janes altında ilk sunumda bahsetmiş olduğum kaydına, bu arada ilk sunumun kaydına online bilgi web sayfamızdan veya YouTube kanalımızdan erişebilirsiniz. Daha önce katılamayanlar varsa eğitim kaydına oradan erişebilir. 6 ana Intelligence Center var. Ya bu demek oluyor ki 6 ana konu başlığı var aslında. Her bir Intelligence Center'ın altında da çok detaylı modüller ve kaynaklar var. Biz bugün özellikle ekipman ve araç profillerinin teknik detaylarına erişebileceğimiz Defense Equipment Technology Intelligence Center'ı inceleyeceğiz birlikte. Bu konudan konuşacağız.
Ben öncesinde daha detaylı olarak bahsetmeden önce Defense Equipment and Technology Intel Center hakkında fikir sahibi ve olacağınız çok kısa bir dakikalık bir video sizlerle paylaşmak istiyorum. Ardından birlikte devam edeceğiz. Evet. Defense Equipment and Technology Intelligence Center. Bu kaynak dünyanın dört bir yanında savunma sanayide üretimde, geliştirilmekte ve kullanılmakta olan askeri ekipmanların, bu askeri ekipmanlar hava, kara, deniz ve uzay platformlarına ait olmak üzere değişiyor. Bu ekipmanlarla ve araçlarla ilgili kapsamlı ve güncel bilgiye ulaşabileceğiniz bir kaynak. Bu kaynak 40 binden fazla ekipman profiline, savunma sanayideki pazar bilgilerine, silah sistemlerine dair teknolojik yeniliklere ve gelişmelere bu kaynak altından ulaşabileceksiniz. Ayrıca uzman raporları ve briefinglere, savunma sanayideki haberlere yine az önce bahsetmiş olduğumuz haber kaynaklarından erişim sağlayabileceksiniz. Yani zırhlı ve paletli araçlar, tanklar, gemiler, silah sistemleri gibi savunma sanayide kullanılan ekipmanların tüm teknik özelliklerine dair bilgileri içeren bir kaynak Defense Equipment and Technology Intelligence Center. Bu Intel Center'ın çok büyük olduğunu ve farklı farklı modülleri içerdiğinden bahsetmiştik. Bunları bir tablo olarak sizlere göstermek istedim. Bir nebze daha görselleştirerek ne demek istediğimi anlatabilmek için. Bu tablo aynı zamanda abonelik seçeneklerini de sizlere nasıl sunduğumuzu gösteriyor aslında.
Burada 3 tane ana sütun görüyorsunuz, 3 renkte. Bu sütunlar Air and Space, havacılık ve uzay, kara ve deniz olmak üzere 3 tane sütun görüyoruz burada. Bu 3 sütuna abonelik sağlandığında herhangi bir tanesine bu platforma dair bütün kaynaklara erişebildiğiniz anlamına geliyor. Yani eğer Defense Air and Space modülüne abonelik sağlarsanız bu sütundan yukarıdan aşağı bütün kaynaklara ve altındaki bütün modüllere erişebildiğiniz anlamına geliyor. Bu silah sistemleriyle ilgili olabilir, havacılık ve uzay silah sistemlerine ait olabilir, C4ISR and Mission sisteme dair kaynaklar olabilir gibi farklı farklı kaynakları içeriyor. Ama eğer siz sadece silah sistemleriyle ve silahlarla ilgileniyorsanız, eğer gerisine erişmek istemiyorsanız yatay olarak Weapons seçeneğini göreceksiniz. Weapons da bir modül olarak sunuluyor. Hem havacılık silahlarına, hem kara silahlarına, hem deniz silahlarına, bunların yanı sıra Weapons Strategic and Weapons Ammunition olmak üzere farklı kaynakları içeriyor ve sadece silah sistemlerine dair kaynaklara abonelik sağlamış oluyorsunuz. Biraz bu kaynaklardan da tek tek şöyle üzerlerinden geçelim istiyorum arayüze başlamadan önce. Air and Space Modül. Air and Space Modül dünya çapında havacılık ve uzay konusunda platformlar, sistemler ve alt sistemler için detaylı bilgi sunan bir kaynak. 3300'den fazla sivil ve askeri hava uzay platformunu, 500'den fazla havadan atılan balistik füzelere, 3200'den fazla da hava kaynaklı sistemi içerisinde barındıran bir modül. Sağ tarafta görmüş olduğunuz bütün kaynaklar Air and Space modülün altında yer alan kaynaklar. Dediğim gibi bu kaynaklara tek tek abonelik seçenekleri olabileceği gibi modül modülde abonelikler sağlanabiliyor. Örneğin platformlara dair ayrı bir modül var. Space Systems and Industry bağımsız bir kaynak. Weapons modül sadece silahları içeren bir kaynak. C4ISR ayrı bir modül olmak üzere içerisinde ayrılıyor. Land modülde yine kara sistemleri konusunda savunma sanayide üretilen silahlar, üretilen, geliştirilen aslında kullanılan silahlar, platformlar, askeri kara taşıtları gibi dünya çapındaki kara tabanlı savunma bilgilerini bir araya getiren bir kaynak.
2000'den fazla kara platformuna, 650'den fazla askeri kara taşıtı bilgilerine ve alt sistemlerine, 2000'den fazla teçhizat profiline, 1600'den fazla mayın imha, EOD ve CBRNE teknolojilerine erişebiliyor olacaksınız bu kaynakla birlikte. Sağ tarafta yine kaynağın altındaki farklı abonelik seçeneklerini görebiliyoruz. Bu abonelik seçeneklerinden de modül modül bahsedeceğim. Fakat en aşağıda EOD and CBRNE olmak üzere farklı bir alan var. Bu sadece Land modülün altında yer alan kaynaklar. O yüzden hazır bu sayfadayken onlardan da kısaca bahsetmek isterim. Bu kaynak EOD and CBRNE Defense Equipment, şu en aşağıda görmüş olduğunuz. Mayınlar, EOD ve CBRNE'lerin tespiti, temizlenmesi, koruyucu ekipman teknolojileri, yani patlayıcı mühimmata dair bilgileri içeren bir kaynak. CBRNE biliyorsunuz kimyasal, biyolojik, radyolojik ve nükleer silahların bir kısaltması olarak kullanılıyor. Mines and EOD ise mayınların ve patlayıcı mühimmat cihazlarının tanınması ve imhası hakkında operasyonel bilgi sağlayan bir kaynak. Bu ne demek? Referans verileri, güvenli ve etkili patlayıcı nötralizasyon prosedürleri ve tekniklerinin geliştirilmesi, uygulanması konusunu destekleyen bir kılavuz niteliği taşıyor aslında. Bu kaynaklarda yine Land'in altında yer alan iki kaynak. Defense Sea modül, denizcilikle ilgili bir modül. Sağ tarafta yine alt kırılımlarını görebiliyorsunuz. En aşağıda gördüğünüz High Speed Marine and Marine Propulsion artık güncel olarak sağlanmayan kaynaklar olduğu için sadece arşiv bilgilerine erişebiliyorsunuz. Yine bütün dünyada üretimde ve hizmette olan deniz ekipmanlarına dair platform geliştirme bilgileri, silah sistemlerine dair çok detaylı bilgi içeren bir modül. 4700'den fazla insanlı ve insansız deniz ve sahil güvenlik platformunu, 300'den fazla deniz silahını, 740'tan fazla deniz, C4ISR ve görev sistemleri üzerindeki profillere bu kaynak, bu modül altından erişebiliyorsunuz. Deniz, hava ve kara olmak üzere ayrılabildiği gibi platformlar olarak da ayrılabildiğini söylemiştik. Platform modülleri de sadece tercih edebilirsiniz. Burada şöyle genel bir görüntüsünü size göstermek istedim.
Kara platformları altında işte Armored Fighting Vehicles gibi, Artillery and Air Defense gibi kaynaklara erişebilirsiniz. Eğer havacılık platformlarıyla ilgileniyorsanız All the World's Aircraft'ın farklı kırılımlarını burada görebilirsiniz. Yine aynı şekilde Fighting Ships gibi deniz platformuna ait kaynaklara sadece platform modüllerin abonelikleriyle ulaşabilirsiniz. Bu platformların tamamına abone olabileceğiniz gibi ayrı ayrı modülleri de seçebilirsiniz. C4ISR and Mission Systems, komuta kontrol sistemleriyle ilgili çalışan ve komuta kontrol sistemleriyle ilgili araştırmalar yapanlar bu modülü tercih edebilirler. Sağ tarafta görmüş olduğunuz Air, Land, Maritime gibi üç farklı kırılımı var yine C4ISR kaynaklarının. Bunun yanı sıra Joint and Common Equipment adı altında bir kaynak daha sizlere sunuyor. Bu kaynak altında da C4I sistemlerini, sensörleri, iletişim bilgilerini ve diğer sistemleri kapsayan çok detaylı bir kaynak olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıda da Janes'den alınmış ekran görüntülerini görüyorsunuz. Zaten sunum sonrasında Janes'e birlikte bağlanacağız. Weapons modül. Weapons modülde yine bütün dünyadaki savunma sanayinde geliştirilmekte ve üretilmekte olan, dünya çapında hizmet veren askeri silah sistemlerinin detaylı bir portföyünü sizlere sunuyor. Piyade, denizcilik, havaya fırlatılan füzeler veya stratejik silahları içeren 1800'den fazla mühimmat bilgisine Weapons modül altından erişebilirsiniz. 2200'den fazla silahın yine profiline, teknik profiline erişebilirsiniz. Bu silahların tedarikçilerini ve üreticilerinin bilgilerine, kontak bilgilerine, şirket bilgilerine erişebileceksiniz. Silahların yine dediğim gibi teknik özellikleri ve geliştirme program bilgilerine Weapons modülü altından erişim sağlanabilir. Sağ tarafta Weapons modülü altındaki kırılımları görüyorsunuz. Tüm modüle abone olduğunuzda tüm bu kırılımların içindeki kaynaklara, bilgilere erişiminiz olacak. Son olarak Defense News modül, savunma sanayideki son haberleri, son gelişmeleri takip etmek istiyorsanız News modül, Janes'in dört ana popüler haber kaynağını içeren bir modül. International Defense Review, Defense Weekly, Intelligence Review and Navy International olmak üzere dört tane farklı haber kaynağına erişebilirsiniz. Bu haber kaynaklarının altındaki yayınlanan tüm güncel ve eski haberlere de yine Janes arayüzünden erişebiliyor olacaksınız.
Bu noktada atladığımı fark ettiğim iki kaynağı daha göstermek istiyorum. Air and Space modülde aşağı tarafta Flight Avionics and Aero Engines olmak üzere herhangi bir modül altında, yani ayrı bir modül gibi değil de sadece Air and Space'in altındaki kaynaklar olduğu için buradan da bahsetmek isterim. Aero Engines hem sivil ve askeri olmak üzere dünya çapında üretimde ve hizmette olan gaz türbinli hava motorları hakkında bilgi sağlayan bir kaynak. Flight Avionics ise dünyadaki uçaklarda geliştirilmekte ve hizmette olan uçuş aviyonik kontrolü ve ilgili sistemleri detaylandıran bir kaynak. Sunumun başında bahsettiğim gibi Janes için herhangi bir kuruluma gerek yok. Web tarayıcınızdan customer.janes.com adresinden daha önce aldığınız kullanıcı adı ve şifrenizle sisteme erişim sağlayabileceksiniz. <clears throat> Online bir platform. Ben şimdi arayüzü sizlere göstermek istiyorum ama eğer sizlerin katılımı olursa çok daha keyifli ve faydalı geçecektir. Eğer aratmamı istediğiniz, taramamı istediğiniz, detaylarını görmek istediğiniz araçlar, ekipmanlar varsa lütfen benimle paylaşın. Chatbox'tan yazabilirsiniz veya sesli olarak paylaşabilirsiniz. O ekipmanlar üzerinden gidersek hem sizin için daha faydalı olacaktır hem de daha interaktif bir sunum olacaktır. Şimdi sayfayı paylaşıyorum hemen. Web tarayıcıyı görebiliyor musunuz, Janes arayüzünü?
Evet Merve Hanım.
Tamam. Burası Janes'in arayüzü. Ben bir demo hesabına sahip olduğum için aslında bütün sisteme erişimim var, bütün kaynaklara. Ama özellikle yukarıda gördüğünüz gibi Defense Equipment and Technology'nin altından aramalar ve taramalar yapacağım. Sayfa karşıma çıktığında sol tarafta en son eklenen profillerle ilgili bir alan görüyorsunuz. Burası en güncelleri dashboard'a getiren, ana sayfaya getiren bir alan. Siz bunlar içerisinden şu aşağıda more'a basarak daha detaylı taramalar yapabileceğiniz bir sayfaya gidebileceğiniz gibi yukarıda ülke alanından seçerek mesela sadece Türkiye'deki son profiller gelsin derseniz buna göre sonuçlar çıkacaktır. Sağ tarafta platformların ve ekipmanların tarandığı hızlıca bir alan var. <clears throat> Bu alanda da üretici ülkeyi seçip yine Türkiye'den gidelim.
filtrelendirme yapabilirsiniz. Burada da yine eklenen son ekipmanlar var. Direkt ekipmanın ismini Filter by Platform alanından arama yapabilirsiniz. Burada direkt tıklayabilirsiniz veya yine aşağıda More Platforms alanına giderek çok detaylı tarama yapabilirsiniz. Biraz sonra birlikte oraya bakacağız. Biraz daha aşağı gittiğimde haber kaynaklarından bahsetmiştik sunum sırasında. Haber kaynaklarındaki son gelişmeleri buradan yine ana sayfanızda görebilirsiniz. Detaylı tarama yapmak isterseniz More'a basarak yapabilirsiniz. Intelligence Briefings alanından da Janes çatısı altında çalışan uzmanların verdikleri briefingler ve uzman raporları var. Bu raporlara hem PowerPoint olarak erişebiliyorsunuz, hem video kaynaklar olarak erişebiliyorsunuz. İlgilendiğiniz konular olursa eğer buradan direkt izleyebildiğiniz gibi PowerPoint slaytlarını indirebilirsiniz. Ben bir tane örnek tıkladım. Çin'le ilgili ve
Hello and welcome to the online briefing on China's Ground Force inventory towards military structure.
13 dakikalık bir sunuma denk gelmiş oldum.
My name is Jennifer Jamie, an analyst from Janes Inventories team, and I will be the speaker for today's webinar.
Geri dönüyorum. Sol tarafta Equipment Explorer alanı var. Bu da yine çok güzel bir tool. Burada sadece ekipmanlara dair profiller çıkıyor. Bu ekipmanlara dair profilleri sol taraftan kendi araştırmalarınıza göre detaylı daha daraltabiliyorsunuz arama sonuçlarınızı. Üzerlerine tıkladığınızda da karşınızda böyle bir chart geliyor, böyle bir görselleştirme aracı geliyor. Bu görselleştirme aracından detaylara erişebiliyorsunuz. Sağ tarafta daha genel bilgiler var, profil bilgileri var. Burada gördüğünüz gibi. Biraz daha aşağı inerseniz ve eğer kendi sayfasına giderseniz çok daha detaylı raporlara erişmiş oluyorsunuz. Sol taraftaki görselleştirme aracını kullanarak mesela üreticilere bakalım. Bu üreticilerle ilgili detayları burada görebilirsiniz. Neresiymiş, hangi ülkedeymiş, adresi neymiş, telefon numaraları neymiş. Eğer daha detaylı bilgi almak isterseniz View Full Company Overview'a tıklayabilirsiniz. Burada birden fazla ekipmanı birbiriyle karşılaştırabilirsiniz. Mesela daha önce iki tane ekipmanı karşılaştırmışım. Bunlara bunu da ekleyeyim. Add to compare diyorum. Ve şuradaki ikona basarak bu üç ekipmanı birbirleriyle karşılaştırıyorum. İlk iki tanesi füze. Burada bir çizimi var. Farklı farklı detayları var.
Yine sağ tarafta da birbirleriyle böyle yan yana karşılaştırabileceğiniz bir araç var. Ana sayfaya dönüyorum. Defense Equipment and Technology'nin ana sayfasına dönüyorum. Eğer sizlerin aratmamı istediğiniz bir ekipman, araç varsa birlikte aratabiliriz ve onun üzerinden devam edebiliriz. Paylaşmak isteyen var mı? Yok sanıyorum. Chatbox'a yazan da görmedim. Peki ben devam edeyim o zaman. Mesela D 21 dedim. Ya da şöyle DF 21 dedim. <clears throat> Altı kırılımları çıktı. 21D'yi seçiyorum. Burada DF21D ekipmanına, füzesine dair sonuçların çıktığı bir sayfa var karşımda. Weapons Strategic altındaymış, bu kaynak altındaymış aracın, ekipmanın kendi profili. Üzerine tıklıyorum. 2021'de eklendiğini görüyorum. Ve detaylı olarak bu araçla, bu füzeyle ilgili rapora ulaşabilirim. Evet, karşıma detaylı bir rapor çıkıyor. Burada genel özelliklerini görebiliyorum. Biraz daha aşağı indiğimde teknik özelliklerini görebiliyorum. Tanımı, yüküyle ilgili detaylar, taşıyacağı yükle ilgili. Galiba aynı aileden olan diğer ekipmanlar var. 21C, 21D, 21A. Spesifikasyonlarına dair detayların olduğu bir bölüm var. Çiziminin olduğu bir bölüm var. Böyle raporların uzunluğu ve kısalığı ekipmana ve araca göre değişebilir. Ne kadar çok bilgi varsa hakkında o kadar uzun raporlar alabilirsiniz. Bu raporları Word formatında, PDF formatında bilgisayarınıza indirebilirsiniz ve kendi hazırladığınız raporlarda kullanabilirsiniz. Ayrıca direkt buradaki print butonundan yazdırabilirsiniz. Sağ tarafta bu araçla ilgilendiğiniz için, DF21'i aradığınız için ilgilenebileceğiniz ülkelerin ve diğer ekipmanların da bir listesini görüyorsunuz. Onlara da tıkladığınızda yine Weapons Strategic altında bir silahmış. Onun ekipman profiline detaylarını görebilirsiniz. Yine aynı şekilde bir raporla karşı karşıya kalıyoruz.
İlk sayfaya döndüğüm zaman aramalarımın sol tarafında detaylı filtrelendirme seçenekleri görüyorum. Siz kendi araştırmalarınıza ve çalışmalarınıza göre bu filtrelendirme seçeneklerini kullanabilirsiniz. Sol tarafta ülkeye göre detaylı filtrelendirmeler yapabilirsiniz. Ekipmana dair C4ISR sisteminin altında mı olmasını istersiniz? Havacılıkla ilgili araçlardan mı olsun, silah sistemleri mi olsun? Bunları seçebilirsiniz. Hatta onların altındaki alt kırılımları da seçebilirsiniz. Konuya dair filtrelendirmeler yapabilirsiniz. Doküman haber mi olsun, bir analiz mi olsun, yoksa bir ekipman profili mi olsun, onların detaylarını görebilirsiniz ve filtrelendirebilirsiniz gibi pek çok filtrelendirme seçeneği var. Yine organizasyonlar var. Savunma sanayideki şirketler, organizasyonlar, onlar arasından arama yapabilirsiniz ve çok daha fazlasını görebilirsiniz. Bu şirketlerin detaylı profillerini de yine görebilirsiniz. Mesela arayalım en baştan. Lockheed Martin'i aradım. Öncelikle karşıma Defense Weekly'deki bir bilgi çıktı, bir haber kaynağı. Lockheed Martin'le ilgili haberler yine çıkıyor karşıma. C4ISR Mission System'deki havacılıkla ilgili bir bilgi çıkıyor. Sağ tarafta hangi kaynak altından bilgilerin geldiğini görebiliyorsunuz. Ben sol tarafta filtrelendirme yapıp profilini görmek istiyorum diyelim. Land Warfare platformdan bir sonuç getirdi. Burada detaylı olarak yine raporu görebilirim. Ve üretici bilgilerine de yine aynı şekilde altından erişebilirim. Kimlerle iletişime geçmek gerekiyor? Adres nedir? Telefon numarası nedir? Bu kaynaklar altından erişim sağlayabilirsiniz. Benim Janes'e dair anlatmak istediklerim genel olarak bu şekilde. Janes çok detaylı bir kaynak. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. İçine dalınca saatlerce bakabiliriz ama sizin sormak istediğiniz bir şey varsa, aratmak istediğiniz bir profil varsa yardımcı olmak isterim. Yok diye anlıyorum. Çok teşekkür ederiz katılımlarınız için. Eğer sorularınız olursa ne zaman isterseniz e-mail adresimizden